Merhaba sevgili dostlarım. Bugün dört K bayi çekimiyle yeni Dacia Duster'ı inceleyeceğiz. Üstelik Duster sadece bizim için indirimde. Daha önce Duster videoları yaptığımızda gerçekten büyük ilgi gördü ve Duster'ı satın alan arkadaşlarımız oldu. Şimdi bu aracı aldıklarından dolayı çok memnunlar. Yorumlar kısmındaki yazılarından bu kişilerle iletişime geçip bizzat kendiniz de araç hakkında son kullanıcılarından bilgi alabilirsiniz. Yeni Dacia Duster, uygun fiyatlı S U V sahibi olmak isteyen kullanıcılar için güçlü seçenekler arasında yer alıyor. Tamamen yenilenen tasarımı ve geliştirilmiş yeni nesil donanımlarıyla çok daha konforlu ve keyifli bir sürüş deneyimi sunan Dacia Duster, düşük yakıt tüketimiyle de ön plana çıkıyor. Hem şehirde hem de arazide kullanıma uygun olan Dacia Duster, yeni sürüş destek sistemleriyle çok daha kabiliyetli hale geldi. Önceki versiyonuna göre daha modern bir iç mekana sahip olan Duster, yeni donanımlarıyla oldukça konforlu sürüş deneyimi sunuyor. Yeni Duster'a her zaman fırsat aracı diyorum. Çünkü C segmenti S U V'ler arasında Fiat Egea Cross ile birlikte Ö T V muafiyetli olarak alabileceğimiz iki araçtan biri. Tabi diğer özellikler ve piyasada tutulma açısından da Cross'tan daha önde gelen bir otomobil. Bayide inceleme fırsatı bulduğumuz Dacia Duster modeli Comfort bir nokta üç Turbo yüz elli beygir E D C dört çarpı iki modeli. Tabi diğer tüm modellere baktık ama geniş bir şekilde incelediğimiz model bu oldu indirim yaptıkları için. Dacia Duster'ın tasarımına baktığımızda Dacia Duster makyajlanmasıyla birlikte küçük ama etkili dokunuşlar yaptı. Renk skalasına yeni Arizona turuncuyu da ekleyen Duster daha çağdaş bir tasarıma kavuştu. Tasarımdaki değişim daha gelişmiş bir aerodinamik yapıyla verimliliğe katkı sağlıyor. Yeni Duster ilk kez Sandero ailesinde kullanılan Dacia marka kimliğinin tasarım unsurlarından yararlanıyor. Ön ve arka farlarda bulunan Y şeklindeki led ışık imzası ilk bakışta dikkat çekiyor. Krom görünümlü ön ızgaradaki üç boyutlu kabartmalar ise farlarla modern bir bütünlük sağlayarak Duster'ın güçlü karakterine katkıda bulunuyor. Ön arka koruma kızakları, yan aynalar ve çift renkli tavan barlardaki krom detaylar da dış tasarımda bütünlük ortaya koyuyor. Yeni Duster, led ön sinyal farlarıyla donatılan ilk Dacia modeli olma özelliğini taşıyor. Bu teknolojiyi aynı zamanda kısa farlar ve plaka aydınlatmalarında da kullanıyor. Rüzgar tünelinde test edilen yeni arka spoiler tasarımı ve yeni on altı ve on yedi inçlik alaşım jantlar aerodinamik yapıya katkı sağlıyor.
Yeni Duster'ın iç mekan özellikleri. Duster yaşam alanında bulunan tüm yolcularına daha fazla konfor vaat ediyor. Yeni döşemeler, koltuk başlıkları ve hareketli ön kol dayamaya sahip yüksek orta konsol ile yolcu kabini çok daha çekici bir görünüm kazanıyor. Ayrıca yeni sekiz inçlik dokunmatik ekranıyla iki farklı bilgi eğlence sistemi seçeneği bulunuyor. Yeni Duster tamamen yeni koltuk döşemelerini tüketicileriyle buluşturuyor. Koltuk başlıklarının ince formu hem arka koltuk yolcularının hem de ön koltuk yolcularının görüşünü iyileştiriyor. Ayrıca kullanıcılar deri döşeme ve koltuk ısıtma seçeneklerini de tercih edebiliyorlar. yetmiş milimetre hareket alanına sahip kol dayamasıyla geniş orta konsol tasarımı iç mekandaki yeniliklerden biri olarak ön plana çıkıyor. Orta konsol kapaklı bir nokta bir litrelik saklama alanına ve arka yolcular için versiyona bağlı olarak iki adet U S B şarj soketine ev sahipliği yapıyor. Yeni Duster'ın tüm donanım seviyelerinde entegre yol bilgisayarı, otomatik uzun far etkinleştirme ve direksiyon simidinde aydınlatmalı kumandalara sahip hız sınırlandırma standart olarak sunuluyor. Donanım seviyesine bağlı olarak dijital ekranlı otomatik klima, direksiyondan aydınlatmalı kumandalara sahip hız sabitleme, ısıtmalı ön koltuklar ve eller serbest kart sistemi sunuluyor. Yeni Duster'da radyo, M P üç, U S B, Bluetooth özelliklerine sahip radyo sistemi, kullanıcı dostu Media Display ve Media Nav bilgi eğlence sistemleri sekiz inç dokunmatik ekran ile sunuluyor. Media Display'de altı hoparlör, Bluetooth bağlantısı, iki U S B girişi ve Apple CarPlay gibi özellikler bulunuyor. Direksiyondaki özel kumandalar sesli komut özelliğini etkinleştirmek için kullanılıyor. Media Nav sistemi ise bunlara ek olarak entegre navigasyon ve kablosuz Apple CarPlay ile geliyor. Opsiyonel olarak sunulan kör nokta uyarı sistemi şehir içinde ve yoğun trafikte sürücünün dalgın anlarında uyarı vererek olası kazaların önüne geçiyor. üç yüz altmış derece kamera sistemi hem park alanlarında hem de arazide sürücünün rahat hareket etmesini sağlıyor. Altı hava yastığı, acil fren destek sistemi, A B S ve E S C aracı çok daha güvenli hale getiriyor. Bel destek ayarı bulunan sürücü koltuğu sürücünün uzun süreli kullanımlarda konforlu bir oturma pozisyonuna sahip olmasını ve rahat etmesini sağlıyor. Yolcu koltukları ise uygun fiyatlı bir S U V için yeterli sayılabilecek düzeyde konfor sunuyor. Ön ve arka kısımda bulunan iki adet on iki volt prizler mobil cihazlarınızı kolay bir şekilde şarj etmenizi sağlıyor.
Az önce bahsettiğim gibi Duster C segmenti bir S U V. Yakıt tipi benzin olan bu S U V'nin motor gücü yüz elli beygir. Azami torku iki yüz elli Newton metre. bin üç yüz otuz iki cc silindir hacmine sahip otomobilin besleme tipi de turbo. Saatte maksimum yüz doksan dokuz kilometre hız yapabilen otomobil, sıfırdan yüze hızlanmasını da sadece dokuz nokta yedi saniyede gerçekleştiriyor ve bu konuda da rakiplerinin önüne geçiyor. Otomatik vitese sahip aracın yakıt tüketimi de kendi segmentine göre gayet iyi sayılabilecek bir rakam olan altı nokta dört litre. Yeni Duster'da hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, A B S fren desteği, start stop, E S P denge kontrolü, patinaj önleme sistemi gibi sürüş destek sistemleri de mevcut. Yeni Duster'ın bagaj hacmi de dört yüz yetmiş sekiz litre. Bagajın içini açıp baktığımızda sanki bu rakamdan çok daha fazla gibi geniş bir alan bizi karşıladı. Yeni Duster'ın konfor ve yol tutuş özellikleri. Yeni Duster'ın tamamen elektrikli direksiyon sistemi orta ve yüksek hızlı sürüşler için yeniden ayarlanmış durumda. Direksiyon saatte yetmiş kilometre üzerindeki hızlarda biraz daha sertleşiyor. Bu yeni ayar sürüş güvenliğini destekliyor ve sürücüye daha iyi bir sürüş hissi için daha fazla geri bildirim sağlıyor. Bu gerçekten başarılı bir değişim olmuş. Direksiyon düşük hızlarda park ve manevraları kolaylaştırmak için yumuşak ayara gelerek sürüş konforunu arttırıyor. Yeni Dacia Duster sahip olduğu güvenlik özellikleriyle beklentilere cevap veriyor. Saatte otuz kilometre hız ile yüz kırk kilometre hız arasında çalışan kör nokta uyarı sistemi, yokuş kalkış desteği ve arka tampondaki dört adet ultrasonik sensör sayesinde manevra esnasında sürücüyü sesli uyaran park asistanı kullanımı kolaylaştırıyor. Önde bir, her iki tarafta birer ve arkada bir adet olmak üzere dört adet kameradan oluşan üç yüz altmış derece kamera sistemi sürücüyü aracın etrafındaki ortam hakkında bilgilendiriyor. dört çarpı dört versiyonlarında bulunan uyarlanabilir yokuş iniş destek sistemi özellikle arazide ya da dik eğimlerdeki sürüşlerde kullanışlılık sağlıyor. Aracın yokuşta hızlanmasını önlemek için frenlere müdahale eden sistem sürücünün isteğine bağlı olarak beş ila otuz kilometre hız arasında uyarlanabilir bir sürüş hızı sağlıyor. Konfor ve yol tutuş özellikleri konusunda da yeni Dacia Duster ona ödediğiniz paranın fazlasını çok rahat bir şekilde veriyor.
Yeni Dacia Duster yenilenmesiyle birlikte satış başarısı konusunda bugüne kadar attığı en güçlü adımı attı. Motor seçenekleri açısından herkese cevap verebilecek seçenekleri olan araç, otomatik şanzımanını da güçlü motor seçeneğiyle sunarak bir artı daha elde etti. Elektronik yardımcılarının artışı ve sürüş karakterinde yapılan iyileştirmelerle Duster hiç olmadığı kadar güçlü. Sade ve gösterişten uzak bir iç yaşam alanına sahip olan Duster, ihtiyaç duyabileceğiniz özelliklerinin birçoğuna sahip. Segmentindeki rakiplerine göre uygun fiyatıyla öne çıkan Duster, fiyat performans olarak bakıldığı zaman yeterli donanımlara da sahip. Yeni Dacia Duster Comfort bir nokta üç Turbo yüz elli B G E D C dört çarpı iki modelinin normal liste satış fiyatı resmi sitesinde an itibariyle üç yüz doksan altı bin sekiz yüz T L. Ama bizim için bayi yaklaşık on bin T L'lik bir indirimle üç yüz seksen yedi bin yüz T L'ye satışa sundu. Ö T V muafiyetiyle birlikte iki yüz yirmi yedi bin dört yüz elli T L'ye bayiden satışa sunuluyor. Yeni Duster'ın özellikleri ortada. Ö T V muafiyetli alabildiğimiz sınırlı sayıdaki araç arasından parlayan bir yıldız gibi görünüyor Duster. Deneme sürüşüne gidip kendiniz de aracı test edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım. Tekerinize taş değmesin.